Merhabalar. Tüm siparişlerin hazırlanması kaç dakika sürer? 10 tost ve 15 hamburger siparişimiz var. 1 dakikada 3 tost yapılabiliyorsa 10 tost için 30 dakika gerekiyor. 30 dakikada kaç hamburger yapılıyormuş? 6 hamburger. Bizim 9 hamburgere daha ihtiyacımız var. 4 ve 5'in ekokunu alarak 20 dakika elde ederiz. Bu 20 dakika 9 hamburgeri sağlıyor mu? Bakalım. 10 tost ve 15 hamburgerimizi elde ettik. Kaç dakika sürdü? 30 dakika ve 20 dakikadan 50 dakika elde edilir.